Kim gelmiş? Otur bakayım Kaan.
Kral otur. Şuraya geçelim abi.
Bak bak orada oturacak herhalde. Dur bakayım.
Otur. Kral otur.
Bir yerde oturman lazım artık.
Otur kral. Otur kral.
He, oraya mı oturacaksın? Düzgün otur. Oturdu.
Gelsenize. Zeyno niye korkuyorsun?
<laughs>
I am Sudoş. Sudoş.
Kim o?
Sude. Sudoş. Ben Sudoş diyorum ona. Gel.
Otur otur.
Kral patini var.
Sen buraya gel, biz aşağı gideceğiz. Ver pateni, verdin mi pateni? Aferin Kala. Yavaş yavaş. Otur oğlum, otur otur.
Kral kapı ver. Kral kapı ver. Kral.
Aferin Kala.
Kral kapı ver. Kral kapı ver. Kral.
Yusuf da geldi. Aslanım benim.
Kral şey. Kral kapı ver. Abi şey diyorsunuz.
Abi tutabilir miyim?
Şey yapıyor. Şey evet.
Havlıyor. Kral. <laughs> Tamam otur otur, şaka şaka.
Abi tutsana.
Otur.
Kral patı ver.
Korkma korkma.
Abi ben binebilir miyim? Abi ben
Abi tutabilir miyim?
De.
Abi tutabilir miyim?
Kral, kral.
<laughs>
Kral kim o?
Tamam tamam. Şşt, tamam tamam.
Kim o? Ya yapma yapma.
Şşt, tamam. Tamam sakin.
Bana kim bu?
Şaka şaka he. Sana şaka yapıyorlar. Sıkma lan hayvanı.
Abi hani orada arkadaş.
Gelirse vurarız belki. Lan sıkma hayvanı lan.